Sadece bir parça ilaç ambalajı yeterli. Ve artık yanmış ampullerinizi çöpe atmayacaksınız. Anında tekrar çalışmaya başlıyorlar. Bu inanılmaz ipucu için çöpe atılacak bir ampule ihtiyacımız var. Şimdi gerçekten yanıp yanmadığını test edeceğim. Ampulleri bu şekilde tamir etmenin bu kadar pratik ve hızlı olacağını hiç düşünmemiştim. Ve en iyi yanı herkesin yapabilmesi için hiçbir maliyetin olmaması. Gördüğünüz gibi gerçekten çalışmıyor. O yüzden işleme geçelim. İlk adım üstteki akrilik kısmını açmak. Sadece çekmeniz yeterli. Çok kolay çıkıyor. Şimdi görebileceğiniz yer bunlar birlikte çalışan ledlerdir. Eğer biri arızalanırsa diğerleri de çalışmaya durdurur. Bunu kolayca düzeltmek için arızalı ledi belirleyecek bir araç yapacağız. Bunun için bir cımbız veya biraz elektrik bandına ihtiyacımız var. Kablo kısmını gördüğünüz gibi yalıtın. Daha sonra bu ampulü prize takılı iken cımbızın uçlarını dokunarak arızalı ledi bulacağız. Bu işlemi her birinde tekrarlayın ve ışık yandığında sorunun hangi ledde olduğunu anlamış olacağız. Bakın işte bu. Kaybetmemek için bir işaret koyacağım. Bazı durumlarda ledin üstündeki küçük bir no- kararma noktasına bakarak da arızayı tespit edebilirsiniz. Ama bu her zaman olmaz. Sonrasında bir nesne yardımıyla işaretlediğimiz ledi tamamen çıkartacağız. Sarı kısmı tamamen temizleyin. Böylece alan tertemiz olacak. Bunu yaptıktan sonra sadece bir ilaç blisterine ihtiyacımız var. Aslında sadece ambalajın küçük bir parçasına, çünkü bu ampulü tamir etmeye yardımcı olacak. İnanmıyorsanız malzemeleri ledin yerine dokundurduğunuzda ampulün tekrar çalıştığını görebilirsiniz. Bunun sebebi bu ambalajın alüminyum folyo içermesi ve bunun mükemmel bir ileten olmasıdır. Bu yüzden ampul anında tekrar yanıyor. Şimdi bu parçayı biraz daha küçük keseceğiz. Sadece led alanını kaplayacak kadar olmalı. Sonrasında bir parça elektrik bandı kesin ve ambalajın küçük parçasına yapıştırın. Sonra makasla boyutunu ayarlayın. Şimdi tam olarak ledi çıkardığımız yere yapıştırın. Parmağınızla iyice bastırın ki sağlam yapışsın ve her şey düzgün çalışsın. Her şey yerinde oturduğunda ampulü tekrar prize takın ve sonucu görün. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Artık ampulünüzü kullanabilir ve karanlıktan kurtulabilirsiniz. Kesinlikle yanmış ampulleri çöpe atmaktan kaçınarak para tasarrufu yapacaksınız. Ve bunu öğrendikten sonra bir daha asla ampulleri boşa harcamayacaksınız. Hatta çöpte bir tane gördüğünüzde hemen alıp tamir etmek isteyeceksiniz. Çünkü o kadar pratik. Umarım bugünkü videoyu beğenmişsinizdir. Sevgiler, yakında görüşmek üzere.